Hepinize merhaba. Meatflix'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte bir tavuk yapacağız. İçine bir saatli bomba bırakacağız. Birazdan göreceksiniz. Şöyle içine doğru otları ekliyoruz. Kırmızı soğanlardan bir altlık hazırlayacağım. Voila.
Beğenmedim, bayıldım.
<laughs> Beğenmek yetersiz bir ifade mi oldu? Hepinize merhaba. Meatflix'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte bir tavuk yapacağız. Fırında bir tavuk rostosu hazırlayacağız. Daha önceki bölümlerimizde aslında yine tavuk yapmıştık. Ama o tavuğu mangalda pişirmiştik ve kelebekleştirme yöntemiyle butterflying yaparak omurga kemiğini çıkartarak düzleştirmiştik ve bir sosla zenginleştirerek mangaldaki kömür aromasından faydalanarak pişirmiştik. Bugün fırında yapacağız. Fırında da zenginleştirmek mümkün tavuğun lezzetini. Taze otlar kullanacağız, tereyağı kullanacağız. İçine bir saatli bomba bırakacağız. Birazdan göreceksiniz. Gerçekten nefis olacak. Benim arada sırada hep yaptığım bir tarif. Yanına da tavuğumuz biraz asidik bir lezzette olacağı için dengelemek için bir baz hazırlamamız lazım. Onun için de bir patates röşti hazırlayacağız. O da gerçekten çok güzel oluyor ve bu yemeği çok dengeliyor bence. Yine yeniden heyecanlı bir tarifle birlikteyiz. Tavuk bizim mutfağımızda aslında benim çevremde gördüğüm kadarıyla özellikle endüstriyel tavukların yaygınlaşmasıyla ve insanların tavuktan uzaklaşmasıyla birlikte biraz ihmal edilen bir lezzet. Ama bana sorarsanız doğru pişirilirse, doğru lezzetlendirilirse gerçekten çok güzel oluyor. Bugün onun örneklerinden birini sizlere aktarmaya çalışacağım. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Meatflix'in yeni bölümü buradan başlasın. Evet, tavuğumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Bugün tavuğu kullanacağız. Orvital'in organik tavuklarından birini kullanacağım ben yine. Gayet güzel gözüküyor. iki kiloluk bir parça. Yani dört beş kişiyi side dish'lerle birlikte, yanına ekleyeceğiniz garnitürlerle birlikte gayet rahat doyuracaktır. Önce ilk etapta tavuğumuzu tütsüleyeceğiz. Yani tavuğun üstünde kalan her zaman yaptığımız gibi tüyleri yok edeceğiz. Ardından da taze otlarla az önce bahsettiğim gibi tavuğumuzu zenginleştireceğiz. Şimdi first things first. Önce ilk yapmamız gerekeni yapalım. Evet, tavuğu tütsülemeye. İlk iş olarak bu yeşillikleri, burada neler var? Fesleğen, taze kişniş, taze kekik ve frenk maydanozu var. Bu dört otu şimdi küçük hale getireceğiz. Güzel bir şekilde parçalayacağız, doğrayacağız. Ardından tavuğumuza girmeye hazır hale gelecekler. Bu tip otları parçalarken şöyle avuç içinde bir yumruk haline getirmeniz faydalı olur.
Sıra geldi otlarımızla tavuğu buluşturmaya. Otları burada gastronomun içine aldım. Bunun içine biraz tabii ki tuz ve karabiber lazım. Tuz. Bol miktarda tuz girdik. Şimdi bunu biraz karışım haline getirelim. E, zeytinyağı buradaki aromaların, otların içindeki, bu taze otların içindeki aromaların açığa çıkmasını kolaylaştıracak. Böylece gördüğünüz gibi neredeyse bir avuç dolusu taze otlardan güzel bir karışım elde ettik. Bu aslında şu haliyle bile eminim çok lezzetli. Tavuğumuzu ben şöyle açtım. Şimdi bunun içine bu otları yerleştireceğiz. E, derisi yırtık gördüğünüz gibi. Organik tavuk olduğu için tabii daha hassas. Endüstriyel tavuklara göre biraz daha farklı. Ama sorun değil. Zaten bağlayacağız tavuğumuzu. Şöyle içine doğru otları ekliyoruz. Arkasında baş tarafında da küçük bir bölge var. Orayı da, oraya da şu kalanları koyalım. Buraya da sarımsak yerleştireceğiz. Şimdi sıra geldi tereyağımızı eklemeye. Tereyağı ben şöyle yine James Martin tarzı elimle bölüyorum. Yaptığım tariflerden hiçbiri James Martin tarifi değildi bugüne kadar ama benim en beğendiğim şeflerden birisi. E, izleme imkanı bulursanız kaçırmayın derim. Şöyle hafif de tereyağı şekil veriyorum. Tavuğun içine girebilecek şekilde. Tereyağı şu anda tam kıvamında, ne erimiş durumda ne de çok soğuk durumda, ne taş gibi ne de çok sıvı halde. Dolayısıyla şekillendirmeye uygun. Şöyle şimdi şuraya soldaki but tarafına doğru bir parça yerleştiriyorum. Şuradaki öbür but tarafına yine bir parça daha ekledim. Vay vay vay. Sonra hemen arkasını çeviriyoruz. Boyun bölgesinin altına da yine bir parça tereyağı. Şimdi sıra geldi tavuğumuzu bağlamaya. Evet, tavuğumuzun içeriğini zenginleştirdik. İçine katmamız gereken malzemeleri kattık. Şimdi bağlayacağız. Ardından da finale doğru gidiyoruz. Aslında tavuk fırına girmek üzere. Şöyle şimdi şu iki arasından şöyle birer düğüm kapatıyoruz. Şöyle hatta iki kere çevirelim. Yukarı geldik. Ters çevirdik. İki yönden yer değiştiriyoruz. Kanatlarını içeri alarak Evet, tavuğumuz hazır. Tavuğumuzu harika bir şekilde bağladık. İçini zenginleştirdik. Tereyağlarla, otlarla çok güzel bir noktaya geldi. Şimdi bunu derin fırın tepsisine alacağız. Fırın tepsisine koyarken ben her zaman yaptığım gibi altına kırmızı soğanlardan bir altlık hazırlayacağım. Tepsimizi aldık. İçine şöyle kocaman sarımsaklarım var. Kastamonu'dan geldi bunlar. Bunu gönderen sevgili Sedat Tabakoğlu kardeşime çok teşekkürler. Bunları kırıp içine atıyoruz aslında, bir şey yapmıyoruz. Kabuklu olması önemli değil. Zaten sadece lezzetini almak istiyoruz. Bu sarımsakları yemeyeceğiz. Evet ve tavuğumuz fırına giriyor. Fırınımız iki yüz yirmi dereceye bir saate ayarlı. Fanlı olarak çalışıyor. Ben şöyle bir tık aşağıya alalım. Evet. Tavuğumuz şimdi harika bir şekilde fırında bir saat içinde pişecek. Evet, tavuğumuz yirmi dakikadır fırında. Bir on dakika sonra çevireceğiz. Diğer tarafının da nar gibi kızarmasını istiyoruz. Gayet iyi gözüküyor şu anda. Pişirme ipiyle, kasap ipiyle tavuğu sardık. Bu sayede dağılmıyor ve bir bütün halinde pişmesini sağlamış oluyoruz. on dakika sonra çevireceğiz ve ondan bir yarım saat sonra, yani toplamda kırk dakika sonra tavuğumuz harika bir şekilde fırından çıkacak. Evet, yarım saat oldu. Tavuğu çevirmenin zamanıdır. Yemek pişirirken güvenlik her zaman önemli. Sıcak şeylerle uğraşıyoruz. Şakaya gelmez. Ev kazası diye bir şey var. Aman dikkat. Hastanelerde şu anda pek girilecek halde değiller biliyorsunuz. Allah hastanede olan herkese şifa versin. Tavuğumuz gördüğünüz gibi nefis bir şekilde kızarmış. Yağları alt tarafa doğru akmış. Karamelize olmuş. Şimdi arkasını çevirdik. Biraz da bu tarafı güzelce pişsin. Güzelce kızarsın. Yaklaşık, yaklaşık değil, yarım saat sonra mükemmel bir şekilde pişmiş halde fırından alacağız. Pişme işlemi devam ediyor. Evet, tavuğumuzu fırından aldık. Harika bir şekilde kızardı. Şimdi şu iplerinden kurtulalım. Kasap ipleri işimizi gördü. Pişme esnasında tavuğu bir arada tuttular. Ama artık onlara ihtiyacımız yok. Kasap iplerinden kurtulalım. Vay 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 vay. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Harika bir şekilde pişti. Kızardı. Evet, sıra geldi patates röştiği hazırlamaya. Burada gördüğünüz sekiz orta boy patatesimiz var. Rendelenmiş durumdalar. Şimdi bu patateslerin suyunu alacağız. Suyunu almamızdaki amaç nişastasını almak, gereksiz fazla suyunu, fazla suyundan kurtulmak. Böylece patatesler çıtır çıtır olacaklar. Şöyle birer avuç birer avuç alıp sıkacağız. Mutfak bezi yardımıyla bunu yapıyoruz. Gereksiz fazla sulardan kurtuluyoruz. Finalde ne kadar çok su çıkmış olacağına inanamayacaksınız.
Biraz döke saça oluyor, sorun değil. Temizlenir. Önemli olan ortaya güzel bir lezzetin çıkması. Yemek yaşamdaki en önemli zevklerden, keyiflerden bir tanesi. Bu pandemiyle birlikte hep beraber bunu hatırlamış olduk herhalde. Evde kalmak zorunda kalınca. Umuyorum herkes sağlıklıdır, herkesin yakınları iyidir. Herkese sağlık diliyorum. Çıkan suyun miktarına bakar mısınız? Bakın şu rendelenmiş patateslerin yaklaşık beş dakika beklediği kapta biriken su. Şu sıktığımız su, şöyle birleştirelim hatta ikisini. Gördüğünüz gibi. Neredeyse yarım litreden fazla su var şurada. Evet, şimdi patates röştilerimizi pişirmeye geçiyoruz. Evet, patates röştileri pişirmeye başlıyoruz. Patates röştiyi yapmanın aslında iki yolu var. Ya bütün tavaya yayarak yapabilirsiniz ya da benim gibi küçük porsiyonlar halinde hazırlayabilirsiniz. Ben küçük porsiyonları tercih edeceğim. Çünkü tabaklara yerleştirmek, sunmak aslında daha kolay oluyor bence bu şekilde. Şöyle çok fazla değil, yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağı atıyorum içeri. Tereyağı eriyecek. Tavamız biraz büyük, biraz daha koyalım. Fazla tereyağdan bir şey olmaz. Hatta daha iyi olur, lezzet verir. Tereyağlarımızı eritiyoruz güzel bir şekilde, yakmadan. Çok az zeytinyağı da koyacağım yanmasını engellemek için. Tavanın her tarafı yağlandı, pişme sıcaklığına ulaştı. Şimdi parça parça şöyle gördüğünüz gibi her biri bir porsiyon olacak şekilde patatesler içeri giriyor. Evet, üstüne pişme esnasında karabiber, tuz, yeni yıldan kalan küçük hediyelerden biri ve çok azıcık, ben bunu koymadan rahat edemiyorum, sarımsak tozu. Bazı tarafları ateşi daha yoğun alıyor. Onu pişirirken ayarlarsınız mutlaka. Altı kızarmış, artık çevirebiliriz. Şöyle tutarak iki yanından. Fazla yağı alması için şöyle bir kağıt havluyla bir tabakta hazırladım. O da şu kenarda dursun. Çıtır çıtır kızarıyorlar. Az önce o suları almasaydık bu şu halde olmazdı. Bu tarafına da yine biraz tuz, biraz karabiber. Sarımsak tozu tekrar atmıyorum, tekrar eklemiyorum. Çünkü diğer tarafından o aromayı aldı. Bizim istediğimiz şey zaten o aroma. Amacımıza ulaşmış olduk. Şöyle bir çevirdik. Voila! Evet, bu hafta yine tadımda çocuklarla birlikteyiz. Lal ve Alp benimle birlikte. Çocuklar, heyecan var mı?
Evet.
Bu hafta bir bütün tavuk yaptık. Bambaşka bir tavuk yaptık. Bunu taze otlarla zenginleştirdik. Tereyağı ile bir adım ileriye taşıdık. Şimdi önce size şu muhteşem gözüken but kısmından vermek istiyorum. Hazır mısınız? Şöyle şu budu aldık. Sıcak olabilir. Üfleyerek yavaş yiyin, olur mu? Alp, al bakalım, bu senin için. Üfle ama. Ben sana biraz daha küçük vereceğim.
Sıcak mı çok?
Hı hı.
Allah üfleyelim.
Çok üfle baba.
Allah lal yanmasın. Aman aman.
Dilim yansın istemiyorum.
Ama ben yazdım.
Evet. Nasıl olmuş?
Çok saçma kelimeler vardı.
<laughs>
Muhteşem.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Harika olmuş mu?
Beğenmedim, bayıldım.
<laughs> Beğenmek yetersiz bir ifade mi oldu?
Evet, çok sevdim.
Harika. Alp sen?
Ben de.
Sence nasıldı?
Güzel.
Güzel mi? Beğendin mi?
Evet.
Tamam, peki, harika. Bakın bir de yanında har- nefis bir patates yaptım.
Uuu, o patates miydi?
Hmm, evet, bu rendelenmiş patatesle yapılıyor.
Ha, ben de krep sandım.
Patı patı.
Bu da lahmacuna da benziyor.
Evet, la- <laughs> şekli itibariyle lahmacuna, görüntüsü itibariyle krebe de benziyor.
Mahlah
Alp haklısın.
Evet.
İkiniz de haklısınız. Birazdan onunla birlikte.
Dönmek istiyorum.
<laughs>
Hepsini ağzıma sokacağım.
Onunla birlikte evet, hepsini birlikte şey yapacağız. Evet, hadi siz çıkın bakalım yukarı.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Oh.
Yavaş.
Gel.
Evet, çocuklar çok beğendi. Çok şükür onların beğenmesi çok önemli. Onlar beğenmezse gerçekten çünkü problem var demek. Her ikisinin de damak zevkine gerçekten çok güveniyorum. Böylece bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Tadımı yaptık çocuklarla birlikte. Beraber akşam yemeğinde yedik. Gerçekten muhteşem olmuştu. E, hazırlaması çok basit bir tarif aslında baktığınızda. Malzemeleri ortaya çıkarttıktan sonra tavuğu fırına gidebilir hale getirmek sadece on beş dakika sürüyor ve fırında da bir saat iki yüz yirmi derecede orta yolda, yolun ortasında çevirerek otuzuncu dakikada bir ters yüz ederek tavuğu birinci saat sonunda gerçekten muhteşem bir lezzet yakalamış oluyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki elinde niye limon var? Tarifi çekerken maalesef teknik bir aksaklık olmuş kamerada. Şimdi çekimleri kontrol ederken fark ettim. Bu kısım görüntülerde yok. Altyazı olarak şimdi videonun içeriğine girdik ama yine de sonunda bahsetmek istedim. Tavuğu hazırladığımız esnada otları yerleştirdikten sonra, tereyağı yerleştirdikten sonra bir limonu olduğu haliyle, bütün haliyle üstüne sadece bir kesik açarak, bıçakla bir delik açarak tavuğun içine yerleştiriyoruz. Buradaki tek trik aslında yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken tek şey limonun soğuk olması. Buzdolabından yeni çıkmış bir limon olması gerekiyor ki içeride ısınması ve kendini salması, buharını dışarıya vermesi zaman alsın. Limon hem aslında lezzet katıyor, bir aroma katıyor, hem de içeride yarattığı buhar etkisiyle tavuğun içinde gayet güzel bir şekilde pişmesine katkı sağlıyor. Bu bakımdan limon önemli. Ben çekim esnasında maalesef size gösteremedim ama siz bu tarifi yaparsanız lütfen unutmayın. Tavuğu hazırlıyoruz. Son aşamada limonu yerleştiriyoruz. Tavuğun boşluk kısmına, içine, göğüs kafesinin içine ve fırına götürüyoruz. Eğer bu haftaki videomuzu beğendiyseniz, içeriğimiz hoşunuza gittiyse lütfen like butonuna basmaktan, beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın.
Abone olmadıysanız hala abone olmanızı bekliyoruz. Abone sayımız hızlı bir şekilde artıyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Hızlı bir şekilde Meatflix ailesi gelişiyor. Bu tarifi beğenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa lütfen onlarla paylaşmaktan da çekinmeyin. Belki onlar da ilham alırlar. Belki onlar da yapmak isterler. Paylaşalım. Paylaşmak güzeldir. Her zaman söylediğimiz gibi mutfaktaki lezzette aynen sevgi gibi. Paylaştıkça çoğalıyor. Yeni tariflerde, yeni içeriklerde haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.